Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Ben Dani. Bundan sonra sizinle hayatımızı kolaylaştıracak püf noktalarından bahsedeceğim. Bugünkü bölümümüzdeki sizlere makyaj yaparken dikkat etmemiz gereken püf noktalarını anlatacağım. Özellikle orta yaş kadınlar için nereye dikkat etmesi lazım makyaj yaparken? Özellikle rimel renk e, kullanıyorsunuz. Rimel kullanırken üstteki kirpikleri volüm verebilirsiniz. Hatta eyeliner de sürebilirsiniz. Benim şu anda yaptığım gibi. E, alt kirpikleri sürmeyelim. Neden? Çünkü e, alt kirpikleri sürerseniz e, kırışıkları, maalesef kırışıklarımız var. <laughs> Bunu yapacak bir şey yok. E, kırışıkları e, ön plana çıkartacak. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sadece üstteki kirpikleri e, ortaya çıkarıyoruz. Göz farı seçerken, göz farı seçerken biz bazı kadınlar yanlış yapıyoruz. Ne yapıyoruz? E, giyeceğimiz kıyafetlere göre seçiyoruz. O yanlış. Tabii ki o da doğru ama önce ne, e, şeye dikkat etmemiz lazım. Gözleri rengi ve yapısına göre seçiyoruz. Ondan sonra giyeceğimiz kıyafete bakıyoruz. Ruj kullanırken, ruj kullanırken orta yaş kadınlar için zaten yaşları ilerleyince dudaklarımız eskisi gibi durmuyor. Böyle kalın durmuyor. O yüzden koyu renk hiç kullanmayalım. Tavsiye etmiyorum. Çünkü koyu renk kullanırsanız dudaklarınız renk modeli ortaya çıkartacak. O yüzden biz ne yapıyoruz? Daha doğal renkleri seçiyoruz. Kayısı renkleri, şeftali renkleri, hatta açık pembe renkleri de seçebilirsiniz. Parfüm. Parfüm biz nasıl kullanıyoruz? O da bir hata. E, kıyafetlerin üzerinde sürüyoruz. Öyle yapmıyoruz. Ne zaman kullanıyoruz? Parfüm duş çıktıktan sonra ya da e, kıyafet giymeden önce. Çünkü parfümleri kıyafet üzerinde için e, yapılmadı. E, cildimiz için, e, vücudumuz için yapıldı. E, nereye sürüyoruz? Çok az. Kulaklar arkasında, dizleri arkasında sürüyoruz. Şuralar, şuralar sürerken, sürdükten sonra bunu yapmayalım. Böyle yaparsınız bir kere e, parfüm kokusu kaybolur. Artı çok çirkin bir koku ortaya çıkar. Onu da lütfen dikkat edelim. Nemlendirici kullanırken önce tabii ki cildimizi güzelce tonik ile temizliyoruz. Onun ardından nemlendirici kullanıyoruz. Biz bazen ne yapıyoruz? Nemlendiriciden sonra hemen fondötene geçiyoruz. O yanlış. on beş yirmi dakika beklememiz lazım ki o nemlendirici cildimizi iyice emsin. Ondan sonra on beş yirmi dakika boş boş durmayacağız. Ne yapacağız? Mesela kaşları düzeltiyoruz. E, model veriyoruz ya da e, ona gerek yoksa ne yapıyoruz? Benimki şu anda ne yaptım? Güzelce bir yeşil bir çay yaptım kendime. Çünkü yeşil çay çok faydalı kadınlar için. Metabolizmi hızlandırıyor. Cildinizi nemli tutuyor ve pürüzsüz ve e, parlatıyor. Şu anda benim bir küçük bir problemim var. E, giydim ayakkabı, hızlı giydiğim için bana biraz büyük geliyor. Ama hiçbir sorun değil. E, bir tane püf nokta var. O da sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ne yapıyoruz? E, saç spreyi alıyoruz ve çıkardığımız ayakkabı içinde sürü, sıkıyoruz. Böyle biraz hava alsın.
Tamam.
Ve şimdi giyiyoruz ayakkabımız. Gördüğünüz gibi ayağımız saç spreyine yapışıyor ve çıkmıyor ayakkabıdan. Şimdi tam tersine düşünün. Bir ayakkabınız var ve size dar geliyor ama bu ayakkabı çok seviyorsunuz ve giymek istiyorsunuz. Ne yapıyoruz? Ayakkabı içinde toz pudra alıp ve içinde döküyoruz böyle. Döktükten sonra ayakkabı giyiyoruz. Giyerek daha ıı, kaygan oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi rahat giydim. Merhabalar. Ee, bugünkü bölümümüzde sizinle evimizde daha güzel kokması için neler yapabiliriz? Dışarıdan, marketlerden oda spreyi almak gerek kalmayacak. Biz kendimizi yapalım evde. Ben de bunu sürekli yapıyorum ve sizinle bugün paylaşmak istiyorum. Zaten bulunuyor. Bir limon ve bir tane portakal, mandalin de olabilir, turunç da olabilir, portakal çiçeği de olabilir. Bunları ne yapıyoruz? Ben küçük bir rendeli alıyorum. Genelde ben bunu kullanıyorum. Daha rahat. Ve e, rendelemeye başlıyoruz bunları. Mis gibi kokuyor.
Eviniz büyükse iki tane de kullanabilirsiniz. İki tane limon, iki tane portakal da kullanabilirsiniz.
Güneşe yakın.
Bunları güneşe yakın bir yerde koyacağız ki daha kokuyu daha güçlü kokacak. Evet. Şimdi portakala geçelim. Siz tabii ki oradan kokuyu almıyorsunuz da ben şu anda evim mis gibi kokmaya başladım. Şimdi bunları ne yapıyoruz? Böyle karıştırıp e, özellikle tabağınız küçük ve düz olacak. Daha bunlar daha geniş olsun diye böyle. Güneşli bir oda koyuyorsunuz. Güneşli gören bir oda. Çünkü ne kadar sıcaksa o kadar koku yayılıyor.
Yayılıyor. Kesin.
Evinizi güzelce kokması istiyorsanız başka bir yöntem var.
Başka bir yöntem.
Bu birazcık daha romantik. Bu yöntemi genelde akşamları yapılıyor. Ben de yapıyorum bunu. Ee, eşinize gelmeden önce e, ne yapıyorsunuz?
Eşiniz eve gelmeden.
Kullandığınız, e, sevdiğiniz, eşiniz e, sevdiğiniz parfümü alıyorsunuz ve lampayı açmadan önce soğukken ne yapıyorsunuz? Sıkıyorsunuz çok az. Lampa üzerinde sıkıyorsunuz. Şimdi centilmen beyler, bu işi siz de yapabilirsiniz. Aynı şekilde kullandığınız parfümü ben az önce gösterdiğim gibi yapıyorsunuz. İşiniz akşam işten gel, geldikten sonra bütün eviniz siz koksun.
Hanımlar.
Hanımlar, ben size e, güzel bir yöntem göstermek istiyorum. Eğer uzun seyahate çıkıyorsunuz ve eşiniz evde kalıyorsa ve size özlemesi istiyorsanız e, bu Adriana Lima gibi yapacaksınız. E, kullandığınız parfümü eşinizi yastığı üzerinde sürüyorsunuz. Böyle. Böyle şekilde eşinizi sürekli size e, koklamış oluyor ve özleyecek.